Falan diye Leyla ile Abdülvehhab nişanlanıyorlar. Ee, işte geldik asıl olaya. Dizide pembe manto olayını bilmeyen yoktur. Diziyi izlemediyseniz bile e, sosyal medyadaki videolarda, kısa videolarda mutlaka karşınıza çıkmıştır. Bir pembe manto olayı var. Şimdi bu pembe manto olayı romanda tam olarak yok. Yani bir manto var ama pembe değil, siyah. Siyah kadife manto. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Leyla Abdülvahap Bey ile nişanlıyken Abdülvahap ona kadife siyah bir manto hediye ediyor. İşte e, neyse Abdülvahap gidince Leyla bu mantoyu alıyor, mantoyu yanağına dayıyor, böyle kendi kendine mantoyla dans ediyor falan. Sonrasında da işte böyle herkes buna bakıyor şaşkın şaşkın. Böyle dans ederken birden Necla'ya duruyor, dönüyor, diyor ki merak etme, kışın kürküm alındığında bu mantoyu sana veririm. O anda Necla çıldırıyor. Yani öyle pembe mantoyu kafasına atma bir şey yok. Sadece bir cümle var. Diyor ki bana kürk alındığında bu mantoyu sana veririm. O olay orada bitiyor. Sonra aradan birkaç gün geçiyor. Böyle e, hani tam böyle düğün hazırlıkları falan olacak. Ya düğün hazırlıkları dediğim de şöyle olacak. Leyla ile Abdülvahap evlenecekler, Suriye'ye gidecekler. Bu şekilde planlanıyor. Sonra e, Leyla ile Abdülvahap gezerken Leyla bir tanıdıklarına denk geliyor ve onlarla işte merhabalaşıyor, konuşuyor. İşte bu da benim nişanlım falan diyor. Abdülvahap buna çok sinirleniyor. Sonra da eve haber yolluyor. İşte ben böyle işte dışarıda e, insanlarla laubali davranan kızla evlenmem diyor. Ve Ali Rıza Bey'e haber, gönderdiği haberde Ali Rıza Bey'e diyor ki ama ben sizi çok seviyorum. Leyla ile artık evlenmem mümkün değil ama isterseniz bir küçük kızınız Necla ile evlenebilirim. Ali Rıza çıldırıyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? Yani kızımla nişanlıyken nasıl diğer kızımı ister diye. Ama o sırada Ali Rıza'yı daha çok şaşırtan bir şey oluyor. Necla çıkıyor, diyor ki